Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Yeniden tanışalım. Ben hoca değilim, evliya değilim, talebe değilim. Sadece bir vatandaşım. Hangi cemaat diyeceksiniz? Camilere gideriz. Allah'ımıza kul olmaya çalışırız. Çalıştığımız mekan zaten belli. Biz burada çalışıyoruz. Şöyle bir gösterelim Allah için. Evet, burada yemekhanemiz var. Çayımız var. Burası şoför hanelerimize ait. Evet, burası da şu gördüğünüz yerde ofis. Yani inşaat ofisi. Bunu da peşin söyleyelim. Evet, buradan da çay demliyoruz. Şoför kardeşimize satıyoruz. Vatandaşımıza çay satıyoruz. Evet, şurada kazanı görüyorsunuz öyle. Evet, Osman Dede Turan'ın olduğu yer kazan dairesi. Yani çayımızı orada pişirip müşterilerimize satıyoruz. Şöyle bir bakın, ön tarafa bakabilirsiniz. Evet, çayımız burada. Evet, bazı gün misafirlerimiz geldiği zaman, evet, şöyle bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu da bizim sarı bardaktan çayımız. Bu da bizim kaşığımız. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Şöyle bir bakalım. Şöyle. Evet, şöyle bakalım kendimize. Evet diyorum. Şöyle bir çayımıza bakalım. Evet, bakıyorsunuz. Sarı bardakla beraber devam ediyoruz. Ama kimisi böyle isterse bundan veriyoruz. Kimisi küçük isterse küçük bardaklarla veriyoruz. Hizmet bizden gelmesi sizden, selamun aleyküm diyoruz. Çayımızı bir içelim. Evet. Tanıtımını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duyuyorsunuz.
Evet. Şöyle. Evet. Bakalım neymiş. Bismillah. Sizlere tavsiye ederim. Evet. Bu kadarlık yeter diyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.